Herkese merhabalar. Bu videoda yüksek mertebeden diferansiyel denklemlerde kökler kompleksse ve birbirinin aynısıysa nasıl müdahale edeceğiz onları konuşacağız. Bir de burada bir tane sorumuz var, onu çözeceğiz. iki bin yirmi beş lise ÖABT matematik sınav sorusu. Tabii bu soru doğrudan onunla ilintili değildi. Belki reel köklerle alakalı ama o gözümüzden kaçmış, bu videoda çözelim. Ee, köklerin kompleks ve aynı olmasıyla alakalı karşımıza şu ana kadar herhangi bir soru gelmemiş. Biz soru gelirse nasıl müdahale edeceğiz onu konuşalım. Birinci adımda yüksek mertebeden diferansiyel denklem sorusu çıktı karşımıza. Birinci adımda karakteristik denklemi yazıyoruz. Karakteristik denklemi yazdık. İkinci adımda kök bul. Bu kökleri bulduğumuzu varsayalım ve şöyle çıktı köklerimiz A artı B i ya da A eksi B i ama bunun çift katlı kök olduğunu varsayalım. Burada nasıl müdahale etmem lazım? Öncelikle şunu hatırlayalım. Eğer köklerim reelse ve birbirinin aynısıysa hemen yanına x monte ediyordum. Mesela şöyle düşünelim. Mesela m diye bir kökümüz var. M bir diye. Ama bu kök çift katlı kök olsun. Şu an için reelleri bir daha hatırlayalım. İkinci kısımda çekmiştik ikinci durum için. Bu durumda y eşittir c bir e üzeri mx artı m bir x diyelim biz buna. X çarpı c iki ya da c iki çarpı x e üzeri m bir x yazıyorduk. Bakın buraya bir tane x geliyordu sadece çift katlı kök olma durumunda. Burada da a artı b i çift katlı kökse eğer y eşittir genel çözümüm şu formatta olacak artık. C bir e üzeri ax kosinüs x kosinüs bx artı c iki e üzeri ax sinüs bx. Daha sonra artı diyeceğim sadece x ile çarpacağım. Neyi? Şu bana verilen ifadeyi burada aynen tekrar yazacağım. Sadece buradaki C bir ve C iki, C üç ve C dört olarak ifade edeceğiz. Aynısını tekrar copy paste yazıyoruz ama C üç ve C dört ifade ediyoruz. Tabii uzunca bir çözüm olduğu için bu karşımıza böyle bir soru kuvvetli muhtemel gelmeyecektir. Ana mantığını anlamış olduk. Yani te- tekrar edenin olması demek x ile çarpıyorum anlamına geliyordu. Şimdi gelelim bu soruya. Bu soruda ne var? Bu belki de birinci durumda çözsek olurmuş ama gözümüzden kaçan bir soru olmuş. Burada çözelim. Şimdi bize diyor ki y eşittir e üzeri kx fonksiyonu hem bunun hem de diğerinin diferansiyel denklemlerin çözümüdür. N eksi m iki olduğuna göre k kaçtır şeklinde sormuş. Öncelikle bir çözümü ise denklemi sağlar. Y üssü o da eşittir k çarpı e üzeri kx'tir. Ve y iki üssü yani ikinci türevine baktığımızda k kare çarpı e üzeri kx olur.
Bu arada e üzeri kx'ler ortak parantez alınabiliyordu. Bir önceki videolarımızda bunlardan bahsetmiştik. Y iki üssü yerine doğrudan şunu yazalım yani. K kare yazdım. Sonuçta burada her birinde bakınız ne var? E üzeri kx, e üzeri kx, e üzeri kx parantezini almaktansa bu formatta yazabilirim. K kare artı m çarpı k eksi iki eşittir sıfır. Diğer denklemimiz k kare artı n çarpı k eksi sekiz eşittir sıfır formatındadır. Soruda bize n eksi m'nin iki olduğunu vermiş. Biz bunu nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullanabiliriz. N eksi m'yi elde etmek için birinci denklemi eksiyle çarparsam ve bunları taraf tarafa topladığımızda bakınız burada k kareler birbirini temizledi. Daha sonra nk eksi mk, nk eksi mk eksi, eksi eksiden artık artı iki oldu. Eksi sekiz daha eksi altı eşittir sıfır. K ortak paranteze aldığımızda n eksi m eşittir altı. Soruda bize n eksi m'yi iki olarak vermiş. Bu durumda k çarpı iki eşittir altı. Buradan k'nın değeri kolaylıkla üç olarak bulunabilir. Gayet eğlenceli, güzel bir soruydu. N eksi m'yi vermiş bakın. Zaten vermese burada nasıl müdahale edeceğimiz tam net bilemeyiz değil mi? Yani eksi iki belki çarpanlara ayırma mı diye düşünsek soru çok uzun sürebilirdi. Bu videoyu burada noktaladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.